Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah, salaten ve selamen ala Resulillahi ve bihi nesta'in. Değerli mümin kardeşlerim, Said Nursi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu şöyle söylüyor. Evet, fena bir adama iyisin, iyisin desen iyileşmesi ve iyi adama da fenasın, fenasın desen fenalaşması çok vuku bulur. Değerli kardeşlerim, çocuklarımıza paşam, akıllım, sende çok güzel hünerler var, aferin canım diye hitap etmeliyiz. Veyahut da kız çocuklarımıza da prensesim, güzelim, canım benim, sen başarılısın, muvaffak oluyorsun, beceriklisin, yeteneklisin diye hitap etmeliyiz. Babanın ve annenin duası peygamberlerin ümmetlerine duaları gibidir. Bizim güzel hitaplarda bulunmamız efendim onlara dua yerine geçiyor. Cenab-ı Hak Teala da bizim yaptığımız dualarımıza göre bize muamelede bulunuyor. Yavrularımız, evlatlarımız veya etrafımızdaki arkadaşlarımız, komşularımız bu şekilde bizim güzel dualarımızın sonucunda iyi olacaklar, güzel olacaklar ve salih müminler olacaklar değerli kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam bir iftiraya kurban gitti. Mısır Meliki'nin eşi Zeliha Yusuf Aleyhisselam'dan murad almak istedi ve efendim ona iftira attı. Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini arkadan yırttı. Yusuf Aleyhisselam ondan kaçtı, kurtulmak için kaçtı, kapıya doğru yöneldi. Fakat o Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini asıldı ve gömleği arkadan yırtıldı. Ve Yusuf Aleyhisselam bir iftiraya kurban gitti, zindana düştü. Fakat yıllar sonra zindandan kurtulduktan sonra o Melik'in karısı Zeliha itirafta bulundu. Dedi ki Yusuf Aleyhisselam salih bir insandır. Ben ondan murad almak istedim. Ben ona iftira attım diye sonradan itirafta bulundu.
Yusuf Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a şöyle dua etti. Kâle Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimme yed'ûneni ileyhi. Sadakallahu azim. O Melik'in karısı Züleyha ve daha diğer Mısır hanımlarının tehlikelerinden, fitnelerinden emin olmak için Yusuf Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a böyle söyledi. Ya Rabbi, zindan bana bunların kötülüklerinden daha iyidir şeklinde, bunların fenalıklarından daha iyidir, daha sevimlidir diye söyleyince Yusuf Aleyhisselam'ın bu sözü dua yerine geçti ve Yusuf Aleyhisselam haksız yere zindana düştü. Değerli kardeşlerim, Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ın babası Yakup Aleyhisselam, Yusuf ve Bünyamin isminde iki oğlundan ayrı düştü. Kader ilahi ayrı düşmek mecburiyetinde kaldı ve Yusuf Aleyhisselam ile Bünyamin kardeşi Mısır'da yaşamaya başladılar. O zaman o diğer 10 tane oğulları dediler ki işte baba biz şöyle, biz doğru söylüyoruz falan dediler. Ama Yakup Aleyhisselam onlara dedi ki bel sevvelet leküm enfusukum emra. Siz doğru söylemiyorsunuz. Sizin nefsiniz sizi kötülüklere doğru sürükledi. Benim oğlum Yusuf'u kurt kaptı dediniz efendim ve sonradan da Bünyamin işte benden ayrı düştü. Fesabrun cemil. Bu durumda bana güzel bir sabır düşer, size güzel sabretmek düşer. Asallahu en ye'tiyeni bihim cemi'a. Umulur ki Allahu Teala benim iki oğluma da beni kavuşturur şeklinde dua etti. Cenab-ı Hak hakkında daima hüsnü zanda bulundu. Bizler de değerli kardeşlerim, yani Rabbimiz bize daha güzelini, iyisini verecek diye dualar edeceğiz, etmeliyiz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak hakkında daima hüsnü zanda bulunmalıyız. Ene inde zanni abdi bi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki kulum benim hakkımda nasıl zanda bulunursa ben ona o şekilde muamele ederim. Onun için Rabbim her şeye kadirdir demeliyiz. Rabbim zorları kolay eder, uzakları yakın eder. Benden de bu sıkıntıyı kaldırır inşallah diye hep güzel dualar etmemiz lazım kardeşlerim.
Yusuf suresi 36. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve dahale ma'ahu sicne feteyani. Zindana iki tane genç de Yusuf Aleyhisselam'la birlikte zindana girmişlerdi. Gâle ahaduhuma inni erani a'siru hamra. O iki tane gençten birisi dedi ki, biz seni salih bir kimse olarak görüyoruz ya Yusuf. Ben dedi, bir tanesi dedi, ben dedi, gece bir rüya gördüm. Bu rüyamda efendim üzümü ben şırasını çıkarıyorum ve bunu efendime sunuyorum, şarap olarak sunuyorum diye söyledi. Ve gâlel âkharu inni erâni ahmilu fevga ra'si hubzen te'külü tayru minhu. Ben dedi, diğeri dedi ki ben başımın üzerinde büyük bir ekmek görüyorum ve yukarıdan kartallar geliyorlar. Benim başımın üzerindeki ekmeği gagalarıyla yiyorlar. Nebbi ne bi tevili. Bu rüyamızı sen tabir et diye söylediler. Cenab-ı Hak Teala da Yusuf Aleyhisselam'a rüyaları tabir etme yeteneği vermişti. Ve o zaman Yusuf Aleyhisselam o iki arkadaşının rüyalarını tabir etti. Ya sahibe sicni emme ahadukuma feyeski rabbehu hamran. Ey benim zindan arkadaşlarım, sizden biriniz eskiden olduğu gibi hapishaneden çıktıktan sonra varacak sarayda efendim üzümün şırasını çıkaracak ve onu şarap haline getirecek ve bunu efendisine ikram edecek. <clears throat> Ve emmel âkharu feyuslebu fete'külü tayru min re'sihi. Sen ikinci arkadaşım, sen de hapishaneden çıktıktan sonra bir suçtan dolayı idama mahkum olacaksın ve ibret-i alem olarak seni meydanda dar ağacında asacaklar. Günlerce cesedin meydanda kalacak. Sonra kartallar gelip senin başının beynini yiyecekler şeklinde tabir etti. O zaman o arkadaşlardan bir tanesi, bu ikinci arkadaş bu rüya tabirini beğenmedi ve dedi ki ben dedi aslında böyle bir rüya görmemiştim dedi. <clears throat> O zaman Gudiyel emrul lezî fihi testeftiyan. Cenab-ı Hak Yusuf suresi 41. ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Artık yani sizin için rüya tabirleriniz yapılmıştır ve sizin için artık hüküm verilmiştir. Bu değişmez. Rüya tabirine göre olaylar başınıza gelecek şeklinde Cenab-ı Hak buyurdu. Yani kişi görmediği halde, <clears throat> rüya görmediği halde gördüm diye söylemesi yani onu bağladı ve başına o idam olayı geldi muhterem kardeşlerim. <clears throat> Bir arkadaşım anlattı. Biz dedi akrabalar olarak bayram gününde, bayramın birinci gününde bir lokantaya gittik. Efendim. Ve yemekler sipariş verdik. Ondan sonra akrabalarımdan bir tanesi tez canlı böyle ve efendim yani o dedi ki biraz bekledikten sonra ya dedi efendim bu lokanta sahipleri zaten yemekleri geç getirirler. Efendim kalkın gidelim diye söyledi. Halbuki orada o insanlar için suizanda bulunmuş oldu. Yani onlar her zaman çabuk getiriyorlar. Fakat o öyle söyledi. O arkadaşım ona cevaben demiş ki ya niye öyle söylüyorsun? Bu lokantanın sahipleri arkadaşlar iyiler, iyi ustalar ve buradaki hizmet eden görevliler de çok güzel hizmet ediyorlar. Tatlı dilli ve güler yüzlü davranıyorlar. Biraz sonra bizim siparişlerimiz inşallah gelir. Rabbim büyüktür diye cevap verdim ben dedi. Ve hakikaten de biraz sonra o sipariş yemekleri sofralarına geldi. Başka bir arkadaşım anlattı. Gazi Osman Paşa'da efendim elektrik faturası ödemeye gittik elektrik müdürlüğünde. Eskiden böyle elektrik faturaları aynı tarihe geliyordu, aynı güne geliyordu. Şimdi değişik günlere verdiler. Onun için yığılma olmuyor. Eskiden aynı tarihte olduğu için o elektrik müdürlüğünün önünde 70 kişi sırada bekliyorduk. Bir tanesi efendim yani sabah vakitleri daha henüz. O dedi ya sıra çok büyük dedi. Akşama kadar bize sıra gelmez diye söyledi. Olumsuz konuştu.
Bu sefer benim arkadaşım dedi ki, ya niye öyle söylüyorsun? Ben gittim baktım, tam 5 tane gişe var. 5 tane görevli harıl harıl çalışıyorlar. Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle bize 20 dakika sonra sıra gelecek ve faturamızı ödeyip gideceğiz diye böyle olumlu konuştu. Ve efendim hakikaten de arkadaş söylüyor, 20 dakika sonra sıra bize geldi. Elhamdülillah faturamızı ödedik. Bu şekilde bu sıkıntıdan kurtulduk diye anlattı. Değerli kardeşlerim, yani bizim ağzımızdan çıkan sözler ve bizden sadır olan davranışlarımız, hareketlerimiz efendim yani dua olarak kabul ediliyor. Rabbimizin huzuruna arz olunuyor. Bu dualar Rabbimize arz olunuyor ve Yüce Mevla Teala da bizim yaptığımız dualarımıza göre bize muamelede bulunabiliyor değerli kardeşlerim. Onun için daima olumlu konuşalım, müsbet konuşalım, efendim iyi düşünelim, her şeyin iyi tarafına bakalım, kötülüklere bakmayalım. İyi düşünen, güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır diyor Said Nursi Hazretleri Kaddesallahu sırrahu. Değerli kardeşlerim, gönlünüz ve haneniz mutlu olsun, bereketli olsun, ömrünüz bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.